Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine mükemmel bir lezzet yapacağız. Supangle yapacağız. Ee, çok nefis, leziz bir tatlı oluyor bu da. Sütlü tatlı. Çikolata sevenleri sevindirecek bir tatlı. Şöyle iki yüz milimlik bir su bardağı gördüğünüz gibi nişastamı tenceremin içine koydum. Aynı bardakla bir toz şeker şöyle ilave ediyorum ve dört yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. dört yemek kaşığı kakao. Yapışma yapmış dibine. Evet. dört yemek kaşığı kakao koydum. Aa, bu da yapışmış. Ve şöyle üç, e, tatlı kaşığı da Nescafe koydum. Şimdi şöyle bunları hepsini bir harmanlayalım. Şöyle beş yüz milimlik de sıvı kremam var. Sıvı kremamı da yavaşça içine ilave ediyorum. Ama bu beş yüz milimlik kremadan ben çok az kullanmıştım çorbama. Yani şöyle dört yüz dört yüz elli milimlik bir krema kullanıyorum. Çok nefis bir kıvam veriyor bu da. Şimdi altı su bardağı da süt ilave edeceğim. İlk önce bunu pürüzsüz bir hale getireceğim. Daha sonra sütümü ilave edeceğim. Dediğim gibi altı su bardağı da süt ilave edeceğim. Ve ocağa pişmeye alacağım. Daha sonra ocaktan aldıktan sonra Dolaba koyup buzlandırdığım soğuk buz gibi suyum var. Onu ilave edeceğim. Çikolata, vanilya ve yarım su bardağı yine toz şekerim var. Onları ilave edeceğim. Ama ilk önce bunu pürüzsüz bir hale getireceğim. Ve altı su bardağı sütümü ilave edeceğim. Pişirme işleminde tekrar paylaşım yapacağım sizlerle. Evet, altı su bardağı sütümüzü supanglemize koyduk. Şimdi güzelce karıştıra karıştıra supanglemizi pişiriyoruz. Gerçekten müthiş bir lezzet oluyor. Tam altı su bardağı süt koydum. iki yüz milimlik bardaklarla sütümü koydum. Ve dört yüz milimlik de krema koydum. Yani küçük paketlerden iki tane oluyor. Şimdi bunu güzelce iyi bir şekilde çırpa çırpa pişiriyoruz. Kıvam aldırıyoruz. Daha sonra piştikten sonraki aşamasını sizlerle paylaşacağım tekrar. Evet, supanglemiz bakın çok güzel bir kıvama geldi. Şimdi bunun içine, şu an altı hala yanıyor. İyice güzelce çırptım. Hiç pürüzsüz. Çok güzel bir kıvam aldı. Şöyle bir iki tık daha kaynatacağım. Daha sonra içine koymam gereken diğer malzemeleri ilave edeceğim. Ama hiç karıştırmayı kesmedim. Hep bu şekilde karıştırdım. Hem dibine tutmadı hem de çok güzel bir kıvam elde ettim. Bakın, görüyor musunuz? Muhteşem oldu. Yani resmen ye beni diyor. Şimdi kenara alacağım. İçine diğer malzemeleri ilave edeceğim. Evet, şimdi ocaktan aldıktan sonraki malzemelerimi katmaya geldi sıra. Hiç bekletmiyorum. Direkt içine atılacakları ilave ediyorum. Şöyle yarım su bardağı toz şekerim var. Onu ilave ediyorum. Tekrardan. Tabii siz tatlı, daha tatlı seversinizse bunu şeker oranını tam bir su bardağına da çıkarabilirsiniz. Ben çikolata da ilave edeceğim için başka katmıyorum. Şöyle bir paket iki yüz gramlık çikolatam var. Onu ilave ediyorum.
Şöyle. Siyah çikolata kullandım ben. Bitter çikolata. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Bu çikolatanın hepsinin erimesini sağlayacağız içinde. En önemli püf noktası supangle yapımının, e, soğuk su, buz gibi su olması gerekiyor. Siz yapmaya başladığınız zaman dolabınıza koyun suyunuzu. O soğusun ama buz olmasın. Şöyle iki paket de vanilya kullanıyorum. Siz isterseniz tek paket veya da vanilyayı sevmiyorsunuzsa kullanmayabilirsiniz de. Ama vanilya muhteşem oluyor. Evet, şimdi çikolatanın erimesini bekliyorum. Çikolata eridikten sonra soğuk buz gibi suyumu ilave edeceğim. Bir su bardağı buz gibi suyum var. Dolaptan az önce çıkardım. Az bir çikolata kaldı, evet. Bakın görüyorsunuz, muhteşem oldu. Gerçekten. Evet. Şimdi çikolatamız eridi. Gördüğünüz gibi gerçekten nefis, muazzam bir şey oldu. Şimdi buz gibi bir su bardağı dolusu suyumuzu ilave ettik. Yani atalarımız pişmiş aşa soğuk su katılmaz diyordu ama bu supangle için geçerli değil. Supangleye katılıyor maalesef. Şimdi bunu güzelce pürüzsüz bir hale getirene kadar çırpacağız. Soğuk suyla iyice birbirine yedireceğiz. Tencerem de çok doldu. Onun için biraz zorlanıyorum ama halloldu gibi. Evet, bu şekilde ben bunu biraz daha çırpacağım ve biraz soğuduktan sonra kuplarımın içine doldurma aşamasında sizlerle tekrar paylaşıma geçeceğim. Evet, şimdi şöyle bakın kuplarımın içine kedi dili bisküviden diplerine koydum ve üzerine güzelce kıvama gelmiş olan supangleyi döküyorum.
Bu şekilde bütün kuplarımı dolduruyorum. Hop, biraz ben bu işi kepçeyle yapsam daha iyi olacak. Evet, şöyle aparatım var. En basiti bu aparat olacak. Şöyle aparatla güzelce kuplarımı dolduruyorum. Daha önce niye aklıma gelmedi bilmiyorum. Şöyle güzelce nefis bir şekilde doldurdum. Bakalım kaç kup çıkacak toplamda. Evet, bütün kuplarımı doldurduktan sonra ben videom uzamaması için sizlerle tekrar paylaşıma geçeyim. Evet, spanglelerimizi doldurduk kaselerimize, gördüğünüz gibi. Bazılarının altına kedi dili koydum. Bazıları sade olarak yaptım şu şekilde. Soğuduktan sonra dolaba kaldıracağım. Spanglelerin videosu bu kadardı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.